Evet arkadaşlar, isimli taraftarlı anahtarlık yapıyoruz. Kayış anahtarlık Galatasaray'da yapacağız. Bir müşterimiz istedi. Yaptırmak isteyen olursa yorumlara sipariş vermek istiyorum yazabilir. Bu Galatasaraylı olacak bu şekilde. Harflerimiz de bunlar. Alparslan, Zeynep yazılacak. Önce harfleri seçiyoruz. Videoya devam edeceğiz. Harfleri seçme işlemim bitti. Şimdi bu ürün anahtarlık bu şekilde olacağı için harfleri bu sarı şeride dizeceğiz. Alparslan önlü ve arkalı yazılıyor bu arada. Bunu hemen yazarız. Alp Bars Bars Bu şekilde biraz sıkıntılı girmesi. Alparslan gördüğünüz gibi Alparslan yazdım. Biraz düzeltirsek. Hemen ters tarafına da Zeynep yazıyorum. Zeynep'i ters yazacağız. Bir tarafa düz yazıyorsak diğer tarafa tersten başlamamız gerekiyor. Şöyle harf olmadı. Harflerinde sıkıntı var. Ay be. Neyse, videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sarı şerite dizdim gördüğünüz gibi. Bir tarafta Alparslan, diğer tarafta ters olarak Zeynep. Ters yazılıyor. Şimdi bu sarı kayışı Galatasaray'la yapacağımız için kırmızı kayışa birleştiriyoruz. Bu şekilde uçlarını zımbayla, gördüğünüz gibi zımbayla tutturdum. Diğer ucunu da zımbayla tutturacağım.
Bakın mübarek. Daha sonra fazlalık olan yeri makasla alıyorum. Kıvırıyorum, bu şekilde birleştiriyorum. Daha sonra kafasını, ucunu sokuyorum. Bunu sağlam bir şekilde sokmamız gerekiyor. Şöyle, evet. Daha sonra şırınga yardımıyla yapıştırıcıdan alıyorum. Şırıngaya çekiyorum. Evet, çok az şekilde şurada iki tane deliği var bunun. Görüyorsunuz değil mi minik delikleri? Çok az şekilde deliklere sıkıyoruz. İki deliğe de eşit miktarda. Daha sonra kurumaya alıyoruz. Alparslan Zeynep, gördüğünüz gibi yapışkanın yapışmasını bekliyoruz. Şimdi diğer ürünleri de göstereceğim ben size. Lanet şey kapan sende ya. Ben kişiye özel ürünler yapıyorum. Resimli, tespih ya da yazılı, isimli. Şimdi teminki anahtarı gördünüz. Yaptık beraber. Bu çakmaklığım resimli. Görüyorsunuz çok güzel, çok nazik, narif, unutulmayacak bir hediye. Bunu şu şekilde göstereyim. Şöyle silikondan yapıyorum bunu da kişiye özel olarak. Söylediğim gibi sipariş vermek isteyenler yorumlara yazabilir. Ancak o şekilde dönebilirim. Bu sallama anahtarlık ya da sallama tesbih, zaza da deniliyor. Bu şekilde. Bu da hem resimli hem taraftarlı tesbih. Fenerbahçeli bir erkeğe hediye edebilirsiniz mesela bunu. Hem fanatik Fenerbahçeli hem de resim. Çok büyük, unutulmaz bir hediye olacaktır. Sayfamı takip edip yorumlara yorum yazıp beğenirseniz sevinirim.